Ulusal Kurtuluş Savaşı mücadelesi bu topraklarda başladı. Biz Afyon Kocatepe'den Adıyaman'ı bütün basın mensubu arkadaşları selamlıyoruz. Şunu bilmenizi istiyorum. 26 Eylül'de büyük kurultayımızı yaptıktan sonra ilk ziyaretlerimizden bir tanesini Adıyaman'a yapacağız. Adıyaman'daki yerel basınımızla geniş geniş sohbetlerimiz olacak. Adıyaman'ın bütün ilçelerini gezeceğim. 2 günümüzü Adıyaman'a ayıracağız ve Adıyaman'ın bütün hem yerel sorunlarını hem de genel sorunlarını bütün Adıyaman'la paylaşacağım. Bir kez daha Kocatepe'den Kadın Kolları Genel Başkanımı selamlıyorum. Adıyaman Teşkilat Başkanı Mustafa Fırat Başkanımızın şahsında Adıyaman yöneticilerini, ilçe yöneticilerini, değişim kadınlarını, değişim gençlerini Afyon Kocatepe'den büyük bir mutlulukla, büyük bir enerjiyle selamlıyorum. Adıyaman'ı çok çok seviyorum. İnancımız, en büyük kolayımız şu, misak-ı milli içerisinde herkes kendi inancını özgür bir şekilde mutlaka yaşasın ve Türkiye Cumhuriyeti'nde petrol yok diyorlar. Oysa Türkiye'de petrol var. En büyük petrol tarım, en büyük petrol insan gücümüz. Türkiye Değişim Partisi olarak Türkiye'yi barışa barışa, barışa barışa ve çalışa çalışa en büyük noktaya taşıyacağız. Hepinizi bir kez daha bütün il başkanlarımla, ilçe başkanlarımla, Kocatepe'den bütün yurttaşlarımla selamlıyorum. Hepinize sevgiler.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Biz de çok teşekkür ediyoruz başkanım. Sevgilerimizi sunuyoruz size.
Ya, sağ olun.
Evet, bugün Sayın Genel Başkanımız Afyon Kocatepe'den bize seslendi. Biz de Adıyaman'dan seslenmek istedik. Evet, bugünü Adıyaman olarak seçmek istedim. Çünkü bir Adıyamanlı olarak bu benim milli gururlarımı okşayacak olan bir davranıştı. Büyük Selçuklu Komutanı 26 Ağustos'ta Malazgirt'te Bizans ordularını yenerek Türklere Anadolu'nun kapılarını açtı. Yine 26 Ağustos'ta 26 Ağustos günü Gazi Mustafa Kemal Paşa Afyon Kocatepe'de orduların ilk hedefimiz Akdenizlilerdir dedi, emrini vererek büyük taarruzu başlattı. Ve yine bugün 26 Ağustos Türkiye Değişim Partisi'nin lideri Sayın Mustafa SARIGÜL Arkadaşlarımızla, dava arkadaşlarımızla, il teşkilat başkanlarımızla birlikte Afyon Kocatepe'de. Ne mutlu bizlere ki böyle komutanlara sahibiz. Ne mutlu ki bizlere böyle vatansever bir liderimiz var. Liderim Kocatepe'de, ben Adıyaman'dayım. Adıyamanlı olmaktan onur ve gurur duyuyorum. İlk defa bir Adıyamanlı Kadın Kolları Genel Başkanı olarak bu onurlu ve gururlu görevi en iyi şekilde de taşıyacağıma eminim. Benim memleketim Adıyaman. Adıyaman'dan doğudan batıya her yerde olduğu gibi Adıyaman'ın benim için ayrı bir özelliği var. Buradaki asıl önemli olay şu. Biz hep burada şunu anlatmak istiyorum. Küçükken hep böyle televizyonlarda liderlere baktığımız zaman bir içimizde bir kıpırdama olurdu. Acaba biz de bir gün bunlar gibi olabilecek miyiz? Biz de acaba bir gün bir devleti yönetebilecek miyiz diye. Evet, bu onurlu görev şu anda bana verildi. Ben inanıyorum ki bir dahaki seçimlerde biz iktidara geleceğiz ve bunun bütün çalışmalarını yapıyoruz. Ve ben Adıyaman'ım için, bütün Türkiye için ama özellikle Adıyaman'ım için elimden gelen bütün çabayı sarf edip kadınlarımız için, geleceğimiz için, gençlerimiz için elimizden ne gelirse bunu yapacağımıza söz veriyoruz. Biraz ilkelerimizden bahsetmek istiyorum. Türkiye Değişim Partisi'nin ilkeleri nelerdir? Cumhuriyetin değerlerini geliştirerek koruyan, evrensel hukuk kurallarının laikliği yaşatan, üretimi destekleyen, emeği koruyan demokratik bir kitle partisiyiz. Bizim Adıyaman'daki en büyük sorunlarımızdan biri, şöyle diyeyim, tütün. Tütünle ilgili birkaç sözü ben il başkanıma bırakmak istiyorum. Burada daha detaylı bilgiyi tütün ve sulamayla ilgili il başkanımız biraz açıklama yapsın, ben devam edeceğim.
Teşekkür ediyorum <clears throat> Sayın Genel Başkanım. Saygı değer basın mensupları, Kadın Kollar Genel Başkanımız Sayın <clears throat> Canan Hanım teşrif etmişlerdir. Geldikleri için kendilerine teşekkür ediyorum. Demin Sayın Genel Başkanımız inşallah ben Genel Başkanı söylemek istemiyorum. Demek içime bir şeyler oluyor ki hep başbakan olarak görmek istiyorum. <clears throat> Gerekirse basın mensubun desteğiyle toplumun, halkın, kitlenin desteği arkamıza, yanımıza alarak Allah'ın izniyle biz Bu ülkeye, bu Türkiye'ye yönetmeye hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Çok saygıdeğer <clears throat> arkadaşlar, şu anda Kahta İlçe Başkanı, Sıncık İlçe Başkanı, Besni İlçe Başkanı, Kadın Kollar Başkanı, Gençlik Kollar Başkanı, il yönetimindeki arkadaşlarım hepsi yanımdalar, hepsi birlik beraberlik içerisindeyiz. Onlara çok teşekkür ediyorum. Biz Adıyaman çocuğu olduğumuz için Adıyaman <clears throat> sorunları iyi kötü bilen kişileriz. Aynı zamanda çiftçinin, esnafın, emeklinin bunların durumlarını çok iyi biliyoruz. Ben kendim de bir çiftçi olarak şu anda dünyanın üçüncü büyük göleti Samsat'ın dibinde akarken Adıyaman'ın <clears throat> Samsat'ın dörtte biri sulanıyor. Daha bırak Adıyaman'ı, Kahta'yı, Sincik'i, Besni'yi. Biz iktidara geldiğimiz zaman Allah'ın izniyle çiftçiye gübre desteğini vereceğiz. Mazot desteğini vereceğiz. Üretimi arttıracağız. Sulamayı her tarafa götürmeye çalışacağız. Bunları yani sizlerin burada bilmekten büyük yarar var. Kendi toprağımda istediği şeyi ekemiyorum. Bu ne demek ya? Ben tütün ekmek istiyorum. Adıyaman halkı geçimi tütünle sağlanıyor. Niçin tütün ekemiyorum? Tarlamda petrol var. Tütün ekiliyor. Arpa ekiliyor. Buğday ekiliyor. Sulama olmasa neyle ekeceğim? Su var. Atatürk Barajı var. Niçin yapıldı bu Atatürk Barajı? Ben seslenmek istiyorum. Yani buradaki iktidar parti beyefendilere de burada seslenmek istiyorum. Adıyaman'a niçin sahip çıkılmıyor? Adıyaman'da niçin bir şehir hastanesi olmasın? Doğrudur, 400 yataklı hastanemiz var. Yani bir <clears throat> Türkiye genelinde bir şehir hastanesi olmayan hemen hemen Adıyaman birkaç tane ilin sayılan illerin arasındadır. Bunları AK Parti yönetimdeki arkadaşlara da bir ara gidip onları da ziyaret edip bunları gündeme getirmek istiyorum, getireceğim. Yani bu memlekete sahip çıkmak lazım. Kavgayla, birbirimizi yetelemekle, birbirimizi karalamakla hiçbir yere varamayız. Ancak bu ülkeyi, bu memleketi nasıl kalkındırabiliriz? Biz birbirimizi dinleyeceğiz. Birbirimizi anlayacağız, birbirimize gidip geleceğiz. Kavgayla, dövüşle sorunları çözemeyiz. Yani bunu yani gerçekten <clears throat> başkanım bu şekilde bu memleketin sorunları çözülmez ki. Anlaşarak, konuşarak birbirlerine anlatacaksın. Millet şu anda kan ağlıyor. Ekonomi göz önünde.
<clears throat> Emeklinin durumu göz önünde, işçinin durumu göz önünde, çiftçinin durumu göz önünde. Yani ben bir çiftçi olarak inan et ki geçen sene bir ton gübreyi 2 milyon 100 milyona alıyordum. Bu sene 6,5 milyona alıyorum. Ben bu tarlayı nasıl ekeceğim? Yani iktidara geldiğimiz zaman sulama sorunlarını çözeceğiz. Enerji sorununu çözeceğiz. Güneş enerjisi. Geçmişte ben Sulama Birlik Başkanı iken AK Partili yetkililere gitmişim defalarca, 2 megawatt güneş enerjisi gündeme getirdik ve onu yaptık. Şu anda Samsat'ın pompaları o güneş enerjisiyle çalışıyor. O 2 megawattın yerine bugün 10-15 megawatt güneş enerjisi yapılmış olsaydı Adıyaman bölgesinde sulamayla ilgili enerji sorunu kalmazdı ve ortada kalkacaktı. Biz iktidara geldiğimiz zaman Sayın Genel Başkanımın da Başbakanımın da bana vermiş olduğu Adıyaman halkına, Türkiye gelenine bunları yerine getireceğim. O teminatı bize vermiş, o yetkiyi bize vermiş. Allah'ın izniyle iktidara geldiğimiz zaman biz bunları gündeme getireceğiz. Bunların üzerinde duracağız. Kavga, dövüşe son vereceğiz. Kürt sorunu çözeceğiz. Kürt sorunu nasıl çözeceğiz? Kavgayla, dövüşle olmaz, silahla olmaz. Kürt sorunu için silahı bırakacaksın, masaya oturacağız. Benden ne istiyorsun arkadaş? Yani biz bunu çözeceğiz. Çözmeden hiçbir yere varamayız. Korkmakla bir yere varamayız. Burada tüm basın mensuplarına, <clears throat> Sayın Kadın Kollar Genel Başkanım Canan Ceylan Hanım'a ve <clears throat> dışarıda gelen misafirlerime hepsine çok teşekkür ediyorum. Bizi dinlediğiniz için sağ olun, var olun, saygılarımı sunuyorum.
Şimdi bizim en büyük kanayan yaramız çiftçilerimizde. Çiftçilerimiz istediği gibi ekip biçemiyor. Ve biz aslında petrolde çok zengin bir ülkeyiz. Derken şunu söylemek istiyoruz. Diyorlar ki petrolde nasıl yani biz en zengin ülkeyiz? Evet, bizim petrolümüz tarım. Bizim petrolümüz çiftçilik. Ekeceğiz, biçeceğiz ve yarınlarımızda daha iyi sonuçlar alıp ülkelerimizi daha illerimizi büyütebilmek için tarıma ciddi bir önem vereceğiz. Tarım çok önemli bizim için ve tütün cidden kanayan yaramız. Bütün diğer siyasi partilerin de ara ara böyle kendilerini göstermek için tütünün üzerinde durdukları aşikar ortada. Ama bu bizim için çok önemli, hele benim için çok önemli. Tütün kısıtlamasını kalkması için elimizden gelen bütün çabayı Sarf edeceğimize ve bunun kalktığını da sizlere yüzümüzün akıyla göstereceğimiz zamanı iple çekiyoruz. Bunu bütün çalışmalarında yapıyoruz. Şunu düşünün ki Türkiye'de ender illerden biriyiz şehir hastanesi olmayan. Şehir hastanesinin de en yakın zamanda Adıyaman'ımıza kurulması için elimizden gelen bütün özveriyi kullanacağımıza söz veriyoruz. Burada tekrardan bütün yerel basına çok teşekkür ediyorum. Aramıza katıldığınız için, bizi dinlediğiniz için. Sizin de sorularınız varsa cevaplamak için buradayız. Her konuda sorabilirsiniz.
Malum başkanım, son zamanlarda kadına şiddet olayları artıyor.
Evet.
Kadına şiddet olayından dolayı iktidara geldiğiniz zaman yapmak istediğiniz ve yapacağınız şeylerle bizi bilgilendirir misiniz bu konu hakkında da?
Tabii ki bilgilendiririz. Şimdi bir gece yarısı kararnamesiyle biliyorsunuz İstanbul Sözleşmesi iptal edildi. İstanbul Sözleşmesi'nin iptal edilmesi şöyle düşünün. Bir binayı yapıyorsunuz ve binanın birkaç odasında çatlaklar var diye binayı kökünden yıkmaya çalışıyorsunuz. Ama onu yaparken aslında geride kalan odaların hakimiyetini de ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Bu da böyle bir şey. Bir gece yarısı kararnamesiyle İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırdınız. Onun içerisinde 3-4 tane madde vardı. O maddeyi bertaraf edip tekrardan İstanbul Sözleşmesi'ni iyileştirerek değerlendirilebilirdi. Her gün düşünün, son 3 ayda inanılmaz derecede kadınlarımız feci bir şekilde canice öldürüldü, katledildi, tacize uğrandı. Çocuklarımız, hayvanlarımız, her geçen gün kayıplarımız ciddi boyutta artıyor ve kimse buna dur demiyor. Şimdi aslında bununla ilgili bizim tek yapacağımız en önemli aldığımız kararlardan biri aile içi eğitimleri çoğaltacağız. Çünkü o şiddet uygulayan beyefendileri de bir anne yetiştiriyor. Neticede annenin her konuda eğitim alıp destekleyip kendi ayaklarının üzerinde durmasını sağlayarak gelecekte bu olayların yaşanmaması için adımlar atacağız. Ve inanın bizim iktidarımızda ben Türkiye Değişim Partisi Kadın Kolları Canan Ceylan olarak söz veriyorum. Bir tane kadınımızın saçına dokunacak eli kırarım. Kırarım.
Teşekkür ederim başkanım.
Evet.
Söylediğiniz başka bir şey yok.
Çok teşekkür ederim.
Ben de soru sorayım Sayın Başkan. Biliyorsunuz son dönemde hudut namustur tabelalarının önünden akın akın insanlar ülkemize gelmeye başladılar. Sığınmacı meselesine, bu gelen göç dalgasına, özellikle Afganistan'da değişen rejime ve Taliban yönetimiyle hükümetin görüşme arzusuna nasıl bakıyorsunuz? Bu politikayla ilgili sizin genel görüşünüz nedir?
Biz kesinlikle tasvip etmiyoruz. Ve gelenleri gördüğünüz üzere hepsi genç, hepsi hastalıksız. Ne içinde bir çocuk var, ne içinde bir kadın var, ne içinde bir yaşlı var. Bunlar bilerek, bilinerek gönderilmiş, Türkiye'mizi yıpratmak için yapılan bir komplo. Biz buna karşıyız. Misafirliğinde bir uslubu var. Adabı uslubunda gelinebilir, gidilebilir. Ülkeler arası göçler olabilir. Bizim de Türk vatandaşlarımız dışarılarda, yabancı ülkelerde ama usluplarını biliyorlar, hareketlerini biliyorlar. Afganlıların göçlerinden sonraki cinayetlere ve kadınlara tacize bir göz atalım. İnanılmaz derecede sıkıntılar var. Biz buna karşıyız ve bunun için de Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanımız gerekli önlemlerin uygulamalara sunulması için öngörülerini sunuyor üst taraflara. Sorusu olan varsa.
Tamam başkanım.
Tekrar hepinize teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun.